Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli İngilizce öğretmeni Defne Kılıç. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında alan yeterlik sınavlarında çıkan İngilizce soruların çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde 2019 YDT yani yabancı dil testindeki İngilizce sorularını çözmeye devam edeceğiz. Evet, çeviri sorularıyla devam ediyoruz. Türkçeden İngilizceye çeviri yapacağız. Buyurun başlayalım. Böbreklerimizin kaldırabileceğinden daha fazla su tüketirsek kanımızdaki sodyum ve diğer elektrolitlerin yoğunluğu azalmaya başlar ve belirli bir noktadan sonra hücrelerimiz kontrolsüz bir şekilde su emer. Evet, burada temelde dikkat edeceğim şey zaten cümle ikiye bölünmüş. Bir koşul bağlacı var. If'li bir yapı bekliyorum ya da o anlama gelen benzer bir bağlaç. İkiye ayrılmış bir cümle var ve diye tekrar ve geniş zaman var. Bu doğrultuda seçenekleri inceleyelim. Even if more water than our kidneys can tolerate is consumed. Böbreklerimizin tolere edebileceğinden daha fazla su tüketilse bile hem even if var hem pasif yapı var, eliyorum. When we consume more water than our kidneys can tolerate, the concentration of sodium and other electrolytes in our blood drops. Evet, burada durdum. Azalmaya başlar. Burada ne diyor? Azalır. Zaten when, if koşul yapısını çok karşılamıyor. Azalmaya başlar yerine de azalır demiş. O yüzden eliyorum. Consuming more water than our kidneys can tolerate will decrease. Böbreklerimizin tolere edeceğinden, böbreklerimizin kaldıracağından daha fazla suyu tüketmek, su tüketirsek demesi gerekiyordu. Eledim. Çünkü buraya olduğu gibi özne yapmış ama bizim cümleye ihtiyacımız var. If we consume more water than our kidneys can tolerate. If var, we var, fiilimiz var, aktif. The concentration of sodium and other electrolytes in our blood begins to drop. Düşmeye başlar. And ve de var. Beyond a certain point, belirli bir noktadan sonra our cells uncontrollably absorb water. Evet, aradığımız seçenek gibi görünüyor. Bakalım E'de. The concentration of sodium and other electrolytes in our blood begins to drop and beyond a certain point, our cells will uncontrollably absorb water when more water than our kidneys can tolerate is consumed. Yine bir when ve yine pasif yapı elemek için sebeptir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir.
Evet, sorumuza bakalım. Düşen doğum oranları ve yaşlanan nüfus sonucunda bazı zengin ülkeler küçülecek ve daha az etkili olacaktır. İki tane fiilimiz var. Ve ile bağlanmış. Öznemiz ne? Bazı zengin ülkeler. Ve başta da düşen doğum oranları ve yaşlanan nüfus sonucunda diye bir yapı var. Bakalım şimdi seçeneklere. Some rich countries with falling birth rates and aging population will. Evet, özneye bakıyorum. Olduğu gibi şurası. Böyle olursa özne nasıl çevrilir? Düşen doğum oranları ve yaşlanan nüfusla birlikte bazı zengin ülkeler. Ama bizim düşen doğum oranları ve yaşlanan nüfus sonucunda dememiz gerekiyor. O yüzden A seçeneğini eliyorum. As a result of, evet, bakalım doğru devam edecek mi? Falling birth rates and aging population. Some rich countries, evet öznemiz de geldi, will become smaller and less effective. İşte aradığımız cevap B seçeneğinde olacak. Öznemiz yerinde, as a result of geldi, ve ile bağlandı, ve ile bağlandı. C'ye bakalım. Decreasing birth rates and aging population are the reason why. Nokta nokta bunun sebebidir ya da bunun sonucudur. Asıl yüklemimiz değil bizim sonucunda. O yüzden yüklem olarak are the reason denildiği için eliyorum. Falling birth rates and aging population will. Bizim öznemiz düşen doğum oranları ve yaşlanan nüfus değildi. Bazı zengin ülkeler olması gerekiyordu. Getting smaller and less influential is the consequence of. Nokta noktanın sonucudur der burada da. Ama sonucudur değil, bizim fiil kökenli bir cümlemiz var. O yüzden A'yı de eliyorum. B doğru cevabımızdır. Devam edelim. Soru 72. Beynin sol ve sağ tarafları birbirine eşit olmadığından bir kimsenin fiziksel ve zihinsel işlerde her iki elini ya da ayağını eşit derecede iyi kullanabilmesi oldukça nadirdir. Evet, önemli olan ne bizim için soru köküne bir inceleyelim. Birbirine eşit olmadığından burada bir sebep sonuç ilişkisi durumu var. Bu önemli. Devam edelim. Bir kimsenin fiziksel ve zihinsel işlerde her iki elini ya da ayağını önemli. Eşit derecede iyi önemli. Kullanabilmesi oldukça nadirdir demiş. İsim kökü olması bizim için önemli. Devam edelim şimdi seçeneklerle. It's very rare for someone to be able to use both hands or feet equally well in physical and mental tasks, since the left and right sides of the brain are not equal to each other. Evet. It's very rare, nadirdir. Kullanabilmesi, iki el ya da ayak demiş ya da verilmiş. Equally well, eşit oranda iyi.
Since madığın olmadığından durumu verilmiş. Evet, are not equal to each other. Evet. Tam olarak karşılanmış gibi görünüyor istediğimiz her şey. A seçeneği bir dursun. B'ye bakalım. Some people can hardly use both hands or feet equally well in physical and mental tasks because, çünkü diye verilmiş ve insanlar ellerini ve ayaklarını, bazı insanlar ellerini ve ayaklarını eşit oranda neredeyse hiç kullanamazlar anlamında. Neredeyse hiç yapamazlar. Can hardly use. O yüzden oldukça nadirdir bizim isim kökü. Burada can use, kullanamazlar, kullanmaları nadir olabilir. Nadiren kullanabilirler. Pardon. Fiil kökü olduğu için B'yi elerim. Since the left and right sides of the brain are not equal to each other, physical and mental tasks make it impossible for someone. Fiziksel ve zihinsel işler imkansız, nokta noktayı imkansız kılar demiş. Make it impossible, imkansız kılar gibi bir ifade soru kökümüzde yok. Eliyorum. For some, using both hands or feet equally well is very rare in physical and mental tasks, even if the left side of the brain is equal to the right side. Sol taraf sağ tarafına eşit olsa bile diye bir ifade soru kökünde yok. In physical and mental tasks, both hands or feet may not be used equally well by some people if the left and right sides of the brain are not equal to each other. Kullanılmayabilir demiş. Yine kullanılması nadirdir demesi gerekiyordu. E'de eledik. Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Evet, sorumuza bakıyorum. İnci üretmek, istiridyenin bir parazitten ya da yaralanmadan korunması için tasarlanmış bir bağışıklık sistemi tepkisidir. İsim cümlesi gördüğünüz gibi tepkisidir demesi lazım cümlenin fiilinde, yükleminde. İnci üretmek bizim öznemiz ya da bir parazitten ya da yaralanmadan korunması için. Bu yapılarda önemli olan yapılar. Bunlara göz atacağız doğru cevabı işaretlerken. Making pearls, inci üretmek, inci yapmak is an immune system response designed to protect the oyster from a parasite or an injury. Evet, her işaretlediğimi karşıladığı gibi, tam çevirisi de bu gibi. Bakalım diğer seçeneklere. An oyster protects itself from a parasite or an injury by making pearls. İnci üreterek bir istiridye kendini parazitten ya da yaralanmadan korur diye çevrilir bu cümle. Doğru seçenek olmaz. Designed as an immune system response. Bakın burada reduce edilmiş bir clause var. Making pearls, inci üretmek.
Bir bağışıklık sistemi tepkisi olarak dizayn edilen inci üretmek demiş. Yanlış oldu. By producing pearls. Hemen işaretleyeceğim yanlış diye. Çünkü inci üreterek der bu seçenek. E seçeneğinde ise an oyster produces pearls to protect itself from a parasite or an injury because. Bir istiridye kendini nokta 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 noktadan korumak ister çünkü bizim böyle bir iki ayrı cümlemiz yok. O yüzden A'de eledim ve doğru cevap A'dır. Making pearls is an immune system response designed to protect the oyster from a parasite or an injury. Devam ediyorum. Birçoğumuz için mutluluk arayışı hayatta önemli bir amaçtır ancak. İsim kökenli bir cümle. Mutluluk arayışı öznesi oldu. Mutluluğun ne olduğunu anlamak için olumsuz tecrübelere ihtiyacımız vardır. Çünkü cümle çok güzel bölünmüş. Bölüm bölüm inceleyerek gideceğiz. Bunlar hayatımıza anlam katar demiş. Bakalım şimdi A seçeneğine. For many of us, birçoğumuz için seeking happiness is an important goal in life. Mutluluk aramak önemli bir amaçtır. But, ancak we need the negative experiences to understand what happiness is. Mutluluğun ne olduğunu anlamak için negatif tecrübelere, olumsuz tecrübelere ihtiyacımız vardır. Çünkü de gördüm. They give meaning to our lives. Hayatımıza onlar anlam katar demiş. Gayet de güzel bir çeviri oldu. 3 parçada yakaladık. A seçeneği bir dursun. B'ye bakalım. Many of us seek happiness, which is an important goal in life, but we need the negative experiences that give meaning to our lives to understand what happiness is. Evet, şurada bir problem gördüm hemen. Birçoğumuz mutluluğu ararız ki bu hayatta önemli bir amaçtır. Mutluluk arayışı dememiş. Hepimiz mutluluğu ararız demiş. O yüzden eledim. The negative experiences give meaning to our lives, so negatif tecrübeler hayatımıza anlam katar. Bu yüzden. We need them to understand what happiness is because. Onlara mutluluğun ne olduğunu anlamak için ihtiyaç duyarız demiş. Bu yüzden gibi bir bağlacımız yok. Bu şekilde de cümlemiz başlamamış. O yüzden eledim. D'ye bakalım. For most of us, happiness is an important goal in life. Evet, birçoğumuz için mutluluk önemli bir hayatta önemli bir amaçtır. Bu yüzden. Ama bizim bağlacımız neydi? Ancak da onu da eliyorum. We look for it. Ararız demiş zaten.
Devam ediyorum E seçeneğiyle. Many of us seek happiness as it is an important goal in life. Önemli bir hedef olduğu için mutluluğu ararız. Hayır, mutluluk arayışı diyecekti. O yüzden doğru cevabım ilk gördüğüm A seçeneğidir. Devam ediyorum. Ödev sadece öğrencilerin hayatlarının rutin bir yanı değil, aynı zamanda okul ve aile arasındaki temel günlük etkileşimdir demiş soru kökümüz. Sadece nokta nokta değil, aynı zamanda budur da. Bize neyi hatırlatır? Not only but also yapısını hatırlatır. Bu yapıda bir cümle bekleyeceğim. Aynı zamanda etkileşimdir, rutin bir yanıdır anlamında isim cümleleri bekleyeceğim. Bakalım. As being the key daily interaction between school and family. Okul ve öğrenci arasındaki temel günlük etkileşim olarak ödev demiş. Sadece o değil, bu da demem gerekiyordu. Homework is not just a routine aspect of students' lives, but it constitutes one of the key daily interactions between school and family as well. Sadece bunu yapmaz, aynı zamanda bunu da oluşturur. Günlük etkileşimi de oluşturur demiş. Oluşturur değil, günlük etkileşimdir dememiz gerekiyordu. C seçeneğine bakalım. Homework is regarded as being nokta nokta demiş. Olarak görülür diye bitmedi bizim fiilimiz, cümlemizin sonu. O yüzden C'de değil. Homework is not only a routine aspect of students' lives, but also the key daily interaction between school and family. Is not only but also. Aradığımız isim cümleleri ve not only but also kavramı. Ödev öznemiz sadece öğrencilerin günlük hayatının rutin bir yanı değil demiş. Okul ve aile arasındaki temel günlük etkileşimdir de demiş. Aradığımız seçenek bu gibi. E'ye de bakalım. Homework can be considered. Evet, bu da yanlış oldu. Ödev böyle düşünülebilir, böyle görülebilir demiş. Bizim fiil kökümüz, cümle sonundaki yüklemimiz diyelim. Bu yapıda değil. O yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Devam ediyorum. Evet, 76. soruya bakıyorum. Each Sumerian city-state had fine public buildings, markets, workshops and water systems. There was a royal palace and a ziggurat on the top of which was a shrine dedicated to the god of that city. Scribes and accountants were also important and involved in all aspects of Sumerian daily life. Around the public buildings were the houses of local people.
Beyond these lay the farmer's field and the marshlands of the Mesopotamian rivers. Evet, paragrafta genel olarak gördüğünüz gibi Sumerian City State'in, yani Sümer şehirlerinin genel yapıları, fizyolojik görüntüleri anlatılıyor. Birinci cümlede kamu binaları, marketler ve atölyeler ve su sistemleri anlatılıyor. İkinci cümlede royal bir kraliyet sarayı anlatılıyor. O saray, şehrin tanrısına adanmış bir türbe olan bir kraliyet sarayı ve zigurat var demiş. Üçüncü cümlede yazıcılar ve aynı zamanda muhasebeciler de önemliydi. Kişilere döndü üçüncü cümlede farkındaysanız. Dördüncü cümleye bakalım. Yine public buildings, halka ait binalardan bahsediyor. Beşinci cümlede ise farmers field, yani çiftçilerin tarım arazilerinden bahsediyor. O zaman paragrafın genel olarak fizyolojik yapıyı, şehrin fizyolojik yapısını anlattığını düşünürsek Sümerlerin günlük hayatları için önemli olan kişiler durumun dışında kalır deriz ve doğru cevap C seçeneği olur. Evet, sorumuzu okuyalım. Humans need social interaction, so depriving them of social contact, like when prisoners are sent to solitary confinement, is recognized by psychologists as a form of torture. On the other hand, too much social interaction can be tiring. Engaging with someone is a lot of work for the brain. This explains the apparent contradiction between humans needing social interaction but also needing privacy. The social brain hypothesis, first put forward in the 90s, suggests that our sociable nature is why we have such developed brains. Social interaction wears our brain out, so we need privacy to get away for a bit and recharge. Evet, gördüğünüz gibi insanların sosyal ilişkilerinden, sosyal ilişkilerin düzeyinden, hangi sıklıkta olması gerektiğinden bir nevi bahsediyor. Birinci cümlede insanlar sosyal iletişime ihtiyaç duyar. Onları sosyal temastan mahrum etmek psikologlar tarafından bir işkence biçimi olarak görülür diyor. İkincisinde diğer taraftan da çok fazla sosyal etkileşim yorucu olabilir ve birisiyle ilişki kurmak beyin için çok fazla iş olabilir diyor. Bu durumda şunu açıklıyor diyor. Bakın devam ediyor. Öte yandan dedi, iki farklı şeyi anlattı. Bu durum şu çelişkiyi açıklıyor diyor. Birey sosyal etkileşime ve aynı zamanda da mahremiyete ihtiyaç duyar. O zaman bağladı mı? Bağladı. The social brain hypothesis first put forward in the 90s. Evet, bu defa tarihçesine geçti. Sosyal beyin hipotezinin tarihçesine geçti. Sonra tekrar sosyal interaksiyondan bahsetti. Ve ne dedi? Sosyal etkileşim beynimizi yıpratıyor. Bu yüzden biraz uzlaşmak ve yeniden şarj olmak için mahremiyete ihtiyacımız var dedi. O zaman Tekrar üçüncü cümleyi beşinci cümleye bağladık ve gördüğünüz gibi dördüncü cümle konu dışı oldu ve bizim irrelevant cümlemiz oldu. Devam edelim. Soru 78 ne demiş? An elephant has a very large brain for its size and the temporal lobe region responsible for memory is more developed. The fascination with elephant memory has only been around for the last 200 years or so. This results in powerful abilities to download important survival data such as where to find food and water and who is friend or foe. The matriarch of a herd may recognize over 200 individual elephants and can react to the call of a deceased member of her herd 2 years after their death. During droughts, these grandma elephants lead family members to water holes by recalling detailed maps they have made spanning hundreds of kilometers. Evet, paragrafta genel olarak fillerin hafızasından ve fillerin hafızasının ne kadar güçlü olduğunun örneklemlerinden bahsediyor. Buyurun inceleyelim ve anlatım bozan cümlemizi bulalım. Birinci cümlede bir filin boyutuna göre çok büyük bir beyni vardır ve hafızadan sorumlu temporal lob bölgesi daha gelişmiştir demiş. İkinci cümlede fil hafızasına duyulan hayranlık son 200 yıldır vardır demiş. Hayranlıktan bahsediyor. Fil hafızasından bahsediyor yine ama hayranlığa geçiş yapmış. Onunla ilgili bir bilgi olabilir. Üçüncü cümleye bakalım. This results in powerful abilities. Bu yiyecek ve suyun nerede bulunacağı. Şuraya geldik. Kimin dost kimin düşman olduğu gibi önemli hayatta kalma verilerini indirmek için güçlü yeteneklerle sonuçlanır. Evet, bu sonuçlanır dediği şey ne? This'e refer eden şey ne? Yukarıdaki fascination mı? Yoksa fillerin büyük hafızaya, büyük beyinlerinin olması ve hafızadan sorumlu temporal lob bölgesinin gelişmiş olmasıyla mı alakalı? Bu yetenekle sonuçlanacak olan şey tabii ki hayranlık değildir, değil mi arkadaşlar? O yüzden B seçeneği gibi görünüyor anlatım bozan cümle ama diğerlerini de birbirine bağlayarak bundan emin olmamız lazım. Dördüncü cümlede ne diyecek? Nasıl bağlayacak recalling ve beynin genişliği, büyüklüğü ve hafızanın kalitesini ne diyelim? The matriarch of a herd, evet, bir sürünün reisi 200'den fazla fili tanıyabilir demiş. 200'den fazla fili tanıyabilir. Ve sürünün ölmüş bir üyesinin ölümünden 2 yıl sonra çağrısına tepki verebilir diyor. Bakın 2 yıl sonra onun çağrısına tepki verebilir. O zaman bu da yine hafızayla ilgili bir durum. 5'e bakalım. During droughts, these grandma elephants. Evet, bu büyük anne filler kuraklık sırasında yüzlerce kilometre boyunca yaptıkları ayrıntılı haritaları hatırlayarak, yine bir hatırlama var hem de detaylı haritaları hatırlayarak aile üyelerini su birikintilerine götürür demiş. Yine aynı şekilde hatırlama ve hafızaya bağladı konuyu. O yüzden az önce de incelediğimiz gibi B seçeneği bizim anlatım bozan cümlemiz ve doğru cevap. Evet, bakalım sorumuza. One essential requirement of healthy nourishment is that a meal must be complete. In other words, it must supply all types of nutrients, those used for structural purposes, those used for energy purposes, and those used for regulatory functions. Only consuming a variety of products from different food groups will guarantee the supply of diverse nutrients that the body needs. One shouldn't take up even a standard diet without consulting with a doctor. That's to say, only a varied diet containing different types of food can provide the body with the range of nutrients that it requires. Evet, gördüğünüz gibi birinci cümlede sağlıklı beslenmenin temel gereksinimlerinden birinin bir öğünün eksiksiz yani tam olması gerektiğini söylemiş. İkinci cümle diğer bir deyişle diye başlayarak yapısal amaçlı, enerji amaçlı ve düzenleyici işlevler için kullanılan her türlü besin maddesini sağlamalıdır bir yiyecek demiş. Üçüncü cümlede yalnızca farklı besin gruplarından çeşitli ürünlerin tüketilmesi vücudun ihtiyaç duyduğu çeşitli besin maddelerinin sağlanmasını garanti edecektir demiş. Tamam, çeşitli yiyecekler, çeşitli yiyecek grupları ve çeşitli besinler dedik. Dördüncü cümlede doktora danışmadan standart bir diyet yeme şekli dahi uygulanmamalıdır demiş. Evet, beşinci cümlede de diyetten bahsediyor. O zaman hangisi atılacak? Onu düşünelim. That's to say, yani vücutta ihtiyaç duyduğu besin çeşitliliği yalnızca farklı türde yiyecek içeren çeşitli bir diyet sağlayabilir demiş. Burada yiyecek çeşitliliğinde burada bahsediyor değil mi? Doktora danışmak, danışmamak bizim için şu an konuda anlatılan, paragrafta anlatılan konuya dair söz konusu değil. Biz yiyeceklerin tam eksiksiz nasıl olur, nasıl çeşitliliği kazanır ondan bahsediyoruz. O yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Devam edelim. Soru 80. Evet, son soru arkadaşlar. Okuyalım. The ninja emerged in Japan in the mid-15th century as a class of specially trained warriors. The ninja have typically been seen as the antithesis of honorable samurai, but the relationship is in fact much more complicated. They spent their entire lives improving the skills, disciplines, and abilities they needed to become masters of ninjutsu.
Training began at a very early age and like samurai, they began almost as soon as they could walk, learning how to fight with a vast array of weapons from katanas, a long single-edged samurai sword, to throwing stars. They were extremely fit and capable of impressive physical feats such as running for a long period of time, scaling castle walls, leaping great distances and fighting multiple opponents without weapons. Evet, paragrafımızda genel olarak ninjaların nasıl yetiştiği, hayat boyu nasıl egzersizler yaptığı, ne zaman başladığı vesaire anlatılıyor. Birinci cümlemizde Japonya'da 15. yüzyılın ortalarında özel olarak eğitilmiş bir savaşçı sınıfı olduğunu söylüyor ninjaların. İkinci cümlede bakalım burada tanımı bir savaşçı sınıfı olarak ortaya çıktı deyip tarihi veriyor ve tanımını yapıyor. İkinci cümlede ninjalar tipik olarak onurlu samurayın antitezi olarak görülmüştür. Ancak ilişki aslında çok daha karışıktır, komplikedir demiş. İlişki derken neden bahsediyor? Samuray ve ninja arasındaki ilişkiden bahsediyor. Ve ninja'nın samurayın bir antitezi olarak var olduğunu söylemiş. Devam edelim. Üçüncü cümlede tüm hayatlarını, their entire lives, ninjutsu ustası olmak için ihtiyaç duydukları becerileri, disiplinleri ve yetenekleri geliştirmek için harcadılar diyor. Kimden bahsediyor? Yine ninjalardan bahsediyor. Bütün hayatlarından bahsetti. Dördüncü cümlede eğitimleri erken yaşta başlar dedi. Eğitimlerinden devam etti. Beşinci cümlede they were extremely fit and capable of impressive physical feats demiş. Son derece zindeydiler. Bu gibi fiziksel becerilere sahiptiler demiş. Yine ninjalar anlatılmış. Evet, burada anlatımı bozan cümle ne olabilir? Bakın, paragrafın akışında cümleler arası ilişkiyi düşünürsek birinci cümlede ninjadan, ikinci cümlede yine ninjadan ama samurayların antitezi olarak sunulan ninjalardan ve bunun arasındaki ilişkinin çok fazla komplike olduğundan bahsediyor. Üçüncü cümleyi buraya bağlayabiliyor mu? Yani much more complicated dediği ya da antithesis of the honorable samurai dediği şeye bağlıyor mu? Hayır. Yine ninjalardan ve bütün hayatlarını nasıl harcadığından bahsediyor. O yüzden anlatım bozan cümle ikinci cümle gibi görünüyor. Başka bir yerde de samuraylarla ilgili komplike bir ilişki anlatılmamış. Sadece burada bir samuray kılıcı kullandıklarından bahsetmiş. Başka bir yerde de like samurai deyip benzetme yapmış ki bu da o zaman benzetme yine bizim cümlemiz doğrular, antitez oluşturmaz. Eğer bir benzerlikleri varsa. O yüzden yine ikinci cümlenin yanlış olduğuna ve anlatım bozan cümle olduğuna çıkarız. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum çalışmalarınızda. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.